Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf MEB kitabı sorularını çözmeye devam ediyoruz. 1. ünitenin sonundaki ünite değerlendirme sorularından başlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar A, B, Ç ve D'den oluşuyor. Biz bu videoda A şıkkındaki sorulardan bahsedeceğiz. Yaklaşık bakalım kaç sorumuz var? 20 tane sorumuz olması lazım. Evet, 20 soruluk bir video olacak. Mol kavramı, kimyasal hesaplama ve kütlenin korunumu kanunundan sorular içeriyor. 1 ile başlayalım. Bir tane karbon atomunun kütlesi yaklaşık 1,99 çarpı 10 üzeri eksi 23 gramdır diyor. He, doğru mu yanlış mı? Doğru yanlış işaretleyeceğiz. Arkadaşlar bakın böyle sorular şöyle yapabilirsiniz. Normalde siz şunu biliyorsunuz. 1 mol karbon atomu kaç gram? 12 gram değil mi 1 molü? Peki 1 mol karbon kaç tane? 1 mol karbon Na tane değil mi? Na tane. Yani şimdi Na tanesi 12 gramsa bir tane karbon kaç gram? X gram deriz. Buradan x'imiz x çarpı Na yani Avogadro sayısı 12 gram olur. Sadeleştirirsek NA'ya böleriz. Her iki tarafı NA'ya böl. He, bir tane x'imiz 12 bölü Na gram. Na dediğimiz şey biliyorsunuz 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tü. Şimdi bu 10 üzeri 23 buraya 10 üzeri eksi 23 olarak geçer. 6'yı biraz geçmiş, yani yaklaşık 2 değil de 2'nin biraz daha altı bir değer olması lazım. Yani 1.99 çarpı 10 üzeri eksi 23 olur mu? Olur diyoruz. O zaman şıkkımız doğru. Böyle sorularda molü taneye çevirin, daha sonra bir tanesini bulursunuz. Sizin için kolaylık olur. Diyor ki şu soruya bakalım. 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane H2O molekülü 2 moldür. Şimdi arkadaşlar formül neydi? N eşittir taneyi verdiğinde tane bölü Avogadro sayısı yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tü. Formül bu. Şimdi bunu yazıyorsunuz yerine 1,204 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bakın 10 üzeri 23'ler birbirini götürdü. Şimdi 6,02 yukarıdakinin iki katı gibi görünüyor. Değil mi? O zaman buraya biz 6,02'ye böleriz 1. Buraya 6,02'ye böleriz 2. Ancak bakın aşağıda 2 tane virgül var. Yukarıda 3 tane virgül var. Yani bir tane virgül fazladan kaydırmış. O yüzden cevabımız 0,2 olur deriz. Bize ne diyor? 2 mol diyor. Hayır, 0,2 olması lazım. Geçtik, yanlış bu. 0,1 mol karbon atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 22 tanedir. Biz ne demiştik? 1 mol karbon Avogadro sayısı yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Peki 0,1 molü kaç tane deriz? X olur. İçler dışlar çarpımı yaparsınız. X eşittir 0,1 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bu ne demek? Bir virgül kaydırır. Yani şuraya 10 üzeri 22 yap demek. Doğru o zaman. Silelim şuraları.
Bir de arkadaşlar yazılı da şu formülleri yazsanız dahi hocanız puan verir. O yüzden direkt işleme geçmeyin. İşleminiz yanlış olduğu zaman yapacak çok bir şey olmaz ama şu formülü yaparsanız ekstradan buraya puan alırsınız. Formül yazmayı unutmayın yazılılarda. Diyor ki bir madde yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez. Kütlenin korunumu kanunuydu. Bu da doğru. Beşinci soru. 2,5 çarpı 2,5 mol H2SO4'te 5 mol oksijen atomu molekülündeki eşit sayıda oksijen atomu vardır. Bak şimdi 2,5 mol H2SO4'te kaç mol oksijen atomu var? Şöyle yapıyoruz. Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molü 2,5. Bileşikteki oksijen atomu sayısı diyoruz 4. Bizim bu bileşiğimizde 2,5 çarpı 4'ten 10 mol oksijen var. Şu O2 molekülünde kaç mol oksijen var? Ne yapıyormuşuz? Bileşiğin molü çarpı bileşikteki oksijen sayısı diyormuşuz. Çarptık. Ne çıktı? 10 mol çıktı. Bu da tamam. Eşit mi eşit? Doğrudur. Altıncı sorumuz. 8 mol demir atomu içeren, bak 8 mol demir atomu içeriyor. Fe2O3 3 moldür. Şimdi arkadaşlar az önce ne yaptık? Bileşiğin molüyle bileşikteki atomu çarptık değil mi? Bak 8 mol demir demiş. Yani şu bileşiğin molünden bahsetmemiş. Biz bu o zaman bu bileşiğin molünü bilmiyoruz. X olsun. Şimdi bu bileşiğin molünde X molünde kaç mol demir vardır? Bileşiğin molü çarpı az önceki yaptığımız işlem. Bileşikteki demir sayısı kaç? 2. 2x varmış. Diyor ki bu 8'e eşit. X burada ne çıkar? 4 çıkar. Yani benim bileşiğim 4 mol olmalı. Burada diyor ki 3 mol. Hayır. 4 olacak. Yanlış. Silelim. Bir de bu konunun anlatımını bu konularda molde eksiğiniz varsa konu anlatımı yapmıştım. Oralara bakabilirsiniz nasıl yapıldığına dair. Tamam. 7. soru. N2O5 bileşiğinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesi 94 gramdır. Şimdi arkadaşlar bu taneyi bir kere size ne verirse versin tane, gram, hacim, mol atom hepsini mole çeviriyorsunuz. Mole çevirin bakalım. N eşittir tane bölü neydi? Avogadro sayısıydı. Bizim tanemiz ne? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Avogadro sayımız ne? O da 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Benim bileşim bunları birbirini götürdü. 1 molmuş. 1 mol bileşiğim kaç gram? Bu kez ikinci işlemi yapıyorsunuz. Gram sorduğunda N eşittir M bölü MA yapıyorsunuz. Molümüz 1. MA'mız ne? MA dediğimiz şey şunun mol kütlesi. Bir tane azot 14. Ancak bileşimizde 2 tane azot var. 2 yani 28 geliyor burada. Bir tane oksijen 16. Ancak bileşimizde 5 tane oksijen var. Çarptın 80, topladığın zaman kaç gram yapıyor? 98 gram yapıyor arkadaşlar. Pardon 80 108 gram yapıyor. MA'm 108'miş. İçler dışlar çarpımı yaparsan şurası 108. M eşittir 108 çıkar. Burada 94 demiş. Yanlış o zaman. Tamam. Geçelim 8. soruya. 2 mol H2SO4 196 gramdır. Şimdi gram soruyorsa formül buymuş. M bölü MA.
M'imizi ver, şu molümüz. Molümüz diyor ki 2 mol. 2'yi yazdık. M'imizi bilmiyoruz. Gelelim MA'mıza. MA dediği şey 1 molünün kütlesi arkadaşlar. 1 molünün kütlesini parantez içinde hidrojen için vermiş. Bir tane hidrojenin 1 molünün kütlesi 1. Ancak bizim bileşikte kaç tane hidrojen var? 2 tane var. Artı. Bir tane kükürtünki 32. Bileşikte bir tane var. 32 yazdık. Artı. Bir tane oksijen 16. Ancak bileşikte 4 oksijen olduğundan dolayı 4 çarpı 16'dan kaç yapar? 32, 64 mi yapar? Toplayın buraya 96, 98. Bizim mol kütlemiz kaçmış? 98. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 1 molü 196 gram olur. Doğru. Bu da tamam. Gelelim 9. soruya. Diyor ki bu bağ katısının tepkimesine göre 1 mol oksijen elde edildiğinde 1 mol BaO2 harcanır. Bakın 1 mol oksijen elde ediyorsanız miktar geçiş problemleri, katsayılara bakarsınız. Bunun katsayısı kaç? Yazmıyorsa 1'de. 1 molden 1 bölü 2'ye düşmüş katsayısı. Yarıya düşmüş. O zaman şu da veya şöyle diyelim 1 bölü 2'den kaça çıkmış? 1'e çıkmış. Yani 2 kat artmış. 1 molde 2 kat artarsa 2 mol bağ vardır deriz. Miktar geçişleri böyle yapıyorduk arkadaşlar. Cevabımız 2 olacak. 1 dediği için 9 yanlış. 10. soru. Bu kadar tane gazı yeterli miktarda oksijenle tam verimle yakıldığında 1 mol CO2 oluşur. Şimdi öncelikle bunun molünü bulacaksınız. Nasıl buluyorduk? N eşittir tane bölü Avogadro sayısı. Tanemizi vermiş. 1,204 çarpı 10 üzeri 23. Eyvallah. Şeyimiz ne? Avogadro sayımız 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Şunlar birbirini götürdü. 6,02'ye böldüm 1. 6,02'ye böldüm. Az önce de yapmıştık. 0,2 mol. Yani ben 0,2 mol C3H8'i yeterli miktar oksijenle yaktığımda, şimdi bu şu demek arkadaşlar. Biliyorsunuz C3H8 bilmiyorsanız artık öğrenmeniz lazım. Yine bunu kimyasal hesaplamalar videosunda bahsetmiştim. Organik maddeler yakarsanız karbondioksit ve su oluştur daima. Tamam. Ne yaptık? Karbondioksit ve suyu oluşturduk. Şimdi böyle sorularda öncelikle tepkimeyi yazacaksınız. Yazdık. İkinci olarak tepkimeyi arkadaşlar denkleştirirsiniz. Nasıl yani hocam? Bakın biliyorsunuz ki kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı korunur. Yani solda 3 tane karbon varsa sağda da 3 tane karbon olmak zorunda. Burada 3 tane karbon var. Burada bir tane var. O zaman şunun başına 3 yazarsınız. Bu da 3 tane olur. Tamam. Şimdi burada 8 tane hidrojen var. Burada da 8 hidrojen olması için başına 4 yazarsınız. Şimdi sağ tarafta 4 çarpı 1'den 4 oksijen burada. 3 çarpı 2'den 6, toplamda 10 oksijen var. Sol tarafta da 10 oksijen olması için başına ne yaparsınız? 5 yazarsınız. Sonra tepkimeyi yazdınız. Bir de ikincisi denkleştirdiniz. Üçüncüsü bulduğunuz molü altına yazarsınız. Bu kaç molmuş? Az önce bulduk. 0,3 mol.
Ardına miktar geçiş yapıyorsunuz. Kat sayısı bunun görünmüyorsa nedir? Nedir? 1'dir. 1'den 3'e çıkmış. Bak 1'den 3 olmuş. O zaman molde 0,3'ten 3 katına çıkacak. Yani 0,9 mol karbondioksit olacak. Cevap 0,9 olmalı. Burada 1 diyor. Yanlış o zaman. Tamam mı? Olay budur. Gelelim bir diğer soruya. Eşit sayıda atom içeren CO2 ve C3H8 moleküllerinin kütleleri eşittir. Eşit sayıda atom. Bakın bir molekülde 1 karbon, 2 de oksijenden toplam 3 atom var. Bir molekülde 3 karbon, 8 hidrojenden 11 atom var. Şimdi bunların eşit sayıda atom içerebilmesi için mol sayıların aynı olması lazım. Yani ben buna 11 mol dersem 3 kere 11 33 mol atom olur. Şuna da 3 mol dersem 3 kere 11 33 mol olur. Ne oldu? Aynı sayıda atom içirdi. CO2 11 molmuş. CH4 3 molmuş. Şimdi bunların kütleleri eşit mi? Bakalım. N eşittir M bölü MA, kütleyi buradan buluyoruz. N'i yazdık. N'imiz bu CO2 için 11 eşittir M bölü MA'sı karbon 12, oksijen 16 ama 2 tane oksijenimiz var. 32 artı 12'den 44. Birincinin 2,5'u, ikincisine bakalım. 3 mol eşittir M bölü C12 3 tane C var. Ne yapar? 36 mı? 8 hidrojenden 44. Hangisi daha büyük? Şu daha büyük değil mi? Eşit diyor. Hayır, eşit değil. Bu da yanlış. Gitti. Ortalama atom kütlesi sorusu 12. soru. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacaksınız. Diyor ki X ve X20 ve X22 izotopların doğadaki bulunuş yüzdeleri eşittir. Doğadaki bulunuş yüzdeleri eşit. Yani X de ne yapıyormuş? %50 %50 şey yapıyormuş. Bulunuyormuş. Buna göre X'in ortalama kütlesi 20'dir. Şimdi doğada bulunuşları eşitse ne yaparsınız? 20 çarpı 50 artı 22 çarpı 50 bölü 100 dersiniz arkadaşlar. Buradan ortalama kütleyi buluruz. 50 parantezini aldığınız zaman ne yapar? 50 çarpı 42 bölü 100 mü yapar? 50'ye böldün 1, 50'ye böldün 2, 2'ye böldün 1, 2'ye böldün 21. Ortalama atom kütlesi kaç çıktı? 21 çıktı. O zaman bu doğru diyormuş. Doğru. Eşit sayıda karbon içeren, eşit sayıda karbon. Bak şimdi burada 3 tane karbon var. Burada 2 tane karbon var. Eşit sayıda karbon içerebilmesi için mollerinin farklı olması lazım. Biz buna 3 mol dersek buna da 2 mol deriz. 3 çarpı 2'den 6 mol karbon içerir. 2 çarpı 3'ten 6 mol karbon içerir. Bu kez dediğine gelir. Mol sayıları oranı diyor. Biz buna 3 bölü 2 demiştik. 3 bölü 2'dir. Doğru mu? Doğru oldu. Gelelim 14. soruya.
Eşit kütlede bakın kütleleri eşit. CH4 ve O2 gazları tam verimli tepkimeye girerse CH4'ün kütlece %75'i artar. Şimdi arkadaşlar eşit kütlede diyor. Öncelikle tepkimeyi bir yaz. Tamam mı? Relax yazıyoruz. CH4 artı O2 yandığı zaman ne oluşuyor? CO2 artı H2 oluşuyor değil mi? Şunun başına 2, bunun başına 2 yazarsak tepkimemiz denk olur. İkinci olarak tepkimeye denkleştirdik. Üçüncü olarak mollere yazacaksınız. Hocam molleri nasıl yazacağım? Eşit kütlede diyor. Şimdi arkadaşlar eşit kütle dediğinde değer verin. Tamam mı? Nasıl? Mesela bunun mol kütlesini hesapla öncelikle. Karbonun 2, hidrojen 1'den 16 bunun mol kütlesi. Oksijen 16, 2 tane oksijen olduğundan mol kütlesi 32. Eşit kütle dediğinden dolayı ben ikisine de 32 gram dersem 32 bölü 32'den 1 mol karbon oksijen çıkar. 32 bölü 16'dan 2 mol ne çıkar? CH4 çıkar. Şimdi tam verimli tepkimesinden diyor. Tam verimli tepkime derse en az biri biter demek. Hangisi biter? CH4 mü biter? O mu biter? Böyle sorularda şöyle karar veriyorsunuz ki bunu yine kimyasal hesaplama videosunda anlatmıştım. Bileşiğin molünü kat sayısına bölersiniz. Bulduğunuz sonuç hangisinde küçükse o bitiyordur. Bakın önemli. Ünlem. Hangisinin bittiğine nasıl karar veriyoruz? Tekrar söylüyorum. Videoyu durdur, not al. Diyoruz ki bileşiğin molünü kat sayısına böleriz. Yani 1 bölü 2. Tamam mı? Hangisi küçükse o bitmiştir. Buna bakıyoruz. 2 bölü 1. Hangisi küçük? 1 bölü 2 mi küçük? 2 mi küçük? 1 bölü 2 daha küçük. Demek ki bu bitecek. Biteni tespit ettik. Oksijen bitiyor. Sonra bahis oynarsın. Başlangıç, harcanan ve sonuç. Ya hocam ne bahisi, biz mübarek adamız filan, ayaklarına girmeyin. Kimyada her şey mübah. Tamam. Bu bitiyor. Eksi 1 mol. Şimdi katsayılara göre geçiş yapıyorduk bitenin üzerinden. Şimdi oksijen katsayısı 2. 2'den 1'e düşmüş. O zaman 1'den yarıya düşecek. Çünkü 2'den 1 yarısı. Yarıya düşür. Eksi 0,5 mol mu gider? He, şimdi benim bileşikte 2 mol karbon CH4'ümüzün 0,5'i harcanmış. Geriye ne kaldı? 1,5'e harcandı. Yüzde kaç arttı arkadaşlar? Normalde %100'ü tamamı 2 moldü. 0,5'ini kullandım. 1,5'u kaldı. %x ederiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 1,5 çarpı 100 bölü 2 olur. Şunu sadeleştirdik 50. Ne yaptı? Bu da %75 artar. Doğru muymuş? Doğruymuş. Olay bu. Görüyorsunuz soru çok kısa ama işlemleri uzun. Gelelim 15. soruya. Eşit kütlede S ve O içeren bileşiğin basit formülü SO3'tür. Şimdi eşit kütlede içeriyormuş arkadaşım bak. Bunu oksijeni biliyorsunuz.
Şeyi MA'sı 16, S'ninki 32. Eşit kütle diyorsa ikisini eşit kütle alın. Atıyorum 32 gram 32 gram alın. 32 gram bundan alsam kaç mol yapar? MA'sı 32 olduğundan 1 mol yapar değil mi? Bundan da 32 gram alsam MA'sı kaç? 16, 32 16'dan 2 mol. Yani senin bileşiğinde bir tane S varsa iki tane O olmak zorunda. Burada ne diyor? SO3 diyor. O zaman yanlış. SO2 olması lazım. 16. soru. Bazı elementlerin mol kütlelerinin tam sayı çıkmamayışının nedeni izotop atomlardır. Doğru diyoruz. Hocam neden? Bu kadar. Doğru. Bu yani tam çıkmayışının nedeni izotop atomların olmasından dolayı. Çünkü ortalamasını alıyorsunuz. Atıyorum. Birisi 11, birisi 12 topladınız. Ne yaptı? 23 yaptı. 2'ye böl 11,5. Ne oldu? Küsuratlı çıktı. Tam sayı çıkmadı. İşte bu yüzden. Şu ikisi arasındaki katlı oran 1'dir diyor. Arkadaşlar katlı oranı bulurken bir tane elementi sabitler, ikinci elementin sayılarını bölersiniz. Burada kurşunlar sabit 1'e 1. İkinci element burada oksijen kaç? 1. Burada oksijen kaç? 2. Katlı oran o zaman 1 bölü 2'dir oksijence. Tamam mı? O yüzden 1 demiş, yanlış. 6 tane hidrojen atomu içeren NH3'ün mol kütlesi 34'tür. Bak şimdi normalde burada kaç hidrojen var? 2 hidrojen, 3 hidrojen var. 6 hidrojen olabilmesi için molü kaç tane şey olmalı? NH3 olmalı. 2 tane. Bak 6 tane hidrojen içeriyormuş. Normalde 3 tane hidrojen var. 6 olabilmesi için 2 tane NH3 olmamız lazım. 2 tane NH3'ümüz kaç gramdır? 2 tane bakın. 2 mol değil. 2 tane. Tane dediği zaman AKB'yi kullanırsınız. NH3'ün MA'sı hesaplanan 17. 2 tane olduğundan dolayı 34 AKB olur. Tamam mı? Mol kütlesi 34 gramdır diyor. Gram molde kullanılıyor. Tanede AKB kullanırsınız. O yüzden yanlış. Yani çok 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 küçük bir ağırlık. 19. soru. 3 mol H2SO4 molekülü 21 mol atom içerir. Bakın bileşiğin molü ile bileşikteki toplam atom sayısını çarpıyorsunuz. 2 tane hidrojen, bir de kükürtten 3. 4 tane oksijenden 7 mol atom var 1 molünde. 3 molünde ne yapar o zaman? 3 çarpı 7'den 21 mol olur. Doğru. 1.5 mol atom içeren N2O3 molekülü 7.5 moldür. Bak 1.5 mol atom içeriyor. Yani şunun toplam içerdiği atom sayısı. Siz bunun molünü bilmiyorsunuz. Bunun molü X olsun. Bunun molü X ise şu bileşikte bileşiğin molü çarpı bileşikteki atom sayısı kadar atom içerir. 2 artı 3'ten 5x mol atom içerir. Bu neye eşitmiş? 1.5'e. X buradan kaç çıkar? 0,3 mol çıkar. Yani bizim bileşiğimiz molü 0,3 olmalı. Burada 7.5 demiş. Yanlış olur. Böylece 20 tane soruyu çözdük. Biraz da vakit almış. Hatta her soruya 1 dakikadan daha az süre düşürmüşüz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Kimya Elbistan'ı arkadaşlarınıza davet ediyorsunuz ve ben de gaza geliyorum. Size daha fazla video çekiyorum. Nasıl anlaşma? Bence çok iyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yazılınızda veya hazırlandığınız sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.